Merhaba arkadaşlar, Angels Tarot'a hoş geldiniz. Umarım herkes çok iyidir. Sağlıklı ve sıhhatlisinizdir inşallah. Bugün andaki enerjide aklınızdaki kişi size dair ne yaşıyor, ne hissediyor, ne düşünüyor? Buna dair bir açılım yapmaya niyet ettim. Kolektife niyet ettiğim bir açılımdır. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz mesajları o an itibariyle alabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişiye odaklanın ve enerjileri buraya gönderin. Bakalım andaki enerji, en güncel enerjide aklınızdaki kişiden size dair akan enerji nedir? Ne düşünüyor, ne hissediyor size dair? En doğru bilgileri almaya niyet ediyorum arkadaşlar. Evet, Aralık ayı biraz enerjisel olarak zorlayıcı etkilere sahip, özellikle ikili ilişkiler konusunda. O yüzden de birçoğunuzun biraz enerjisel anlamda zorlandığınızı düşünüyorum kolektif olarak. O yüzden de bu açılımı yapmak istedim. Aklınızdaki kişi, aklınızda her kim varsa, kimle ilgili soru işaretleri taşıyorsanız bu açılım size uygun olacaktır. Uyumlandıklarınızı alın, kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı lütfen evrene iade edin arkadaşlar. Anın enerjisinde neler oluyor? <clears throat> Evet. Hatta şu kartlarımdan da almak istiyorum. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin andaki enerjisine baktığımızda aslında bu kolektif bir açılım biliyorsunuz. Hepinize uymayacaktır ama belki zamansal olarak hepinizde farklı zamanlarda da aktif olacak olabilir. Şimdi burada benim aslında gördüğüm şöyle bir enerji var. Bazılarınız bir son, bir bitiş enerjisi içerisinde bulunmuş olabilirsiniz. Ya bunu şu an çok anda yaşıyorsunuz, ya yakın geçmişte yaşadınız ya da önümüzdeki günlerde bu enerji açığa çıkabilir.
Öncelikle buraya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle bu 10 günlük süre içerisinde iletişimlerinize lütfen biraz daha hassas olun, biraz daha dikkat edin. Şimdi aklınızda kişinin elini kolunu bağlayan, kendisini çıkmazda hissettiği ve tıkandığı bir enerjisel durumu mevcut. Bunun da kaynağında ya kendi çocukluk travmaları ya kendi çocuğuyla alakalı çözmesi gereken bazı problemlerinin söz konusu olduğunu da düşünüyorum. Aranızda ne kadar titreşim, enerjisel bağlılık söz konusu olsa da aklınızdaki kişinin sakral çakrasındaki blokaj, kendini ifade edememe, açık bir şekilde duygularını, düşüncelerini paylaşamamaktan kaynaklı saplanıp kaldığı bir durum söz konusu görünüyor arkadaşlar. Bakın burada hem kurban ve mağdur, hem tıkanmış enerji, hem de ikinci çakranın kapalı olması aslında andaki enerjide aklınızdaki kişinin bayağı zor bir süreçten geçtiğini de bize gösteriyor. Özellikle aranızda bulunan bağlantıda üçüncü kişi etkenleri söz konusuysa ve burada birçok hatasından ders çıkartmamış birisiyle karşı karşıyaysanız da hala kendini süreçte kurban ve mağdur olarak gördüğü için, bilincinde bu enerjiyi çalıştırdığı için durumu toparlayamamış olabilir. O yüzden de sizinle olan bağlantısında bir son, bir bitiş enerjisine gitmiş olma ihtimali var. Aslında şöyle bir enerji de akıyor bana. Ben üzgün bir enerji görüyorum burada ve gerçekten de sizinle alakalı bir iyileşme kapısının olduğunu da görüyorum. Bu durumu değerlendirmek, bu durumla alakalı bir geçiş noktasında olmak ve aranızdaki bağlantıyı belki de ilerleyen süreçte şifalandırabilmek için kalben, yüksek benliğinde çok yoğun bir enerjinin çalışacağını da düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü daha başarı odaklı bir enerji açığa çıkacak. Ama anda bir karar verme aşamasına gelmiş aklınızdaki kişi ve gerçekten de kendi tutkularının peşinden gitmek isteyen bir enerjide ama duygusal gelgitler yaşadığı için de ister istemez bu karar verme eşiği onu biraz olumsuz yönde etkiliyor olabilir. O yüzden de bir kurban psikolojisi çalıştırıyor olma ihtimali var. Güce gelmeye çok ihtiyacı var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Gerçekten de kendine güvenmeye ihtiyacı var aranızdaki bağlantıyı çözebilmesi için. Ama dediğim gibi şu an ne kadar bir şeyler bitti ya da bitmek mi üzere acaba diye düşünüyorsanız hiç merak etmeyin. Burada tam olarak bitebilecek bir bağlantı görmüyorum ben. Hatta şu anki enerjilerde belki böyle bir durumun açığa çıkması gerekiyordur. Çünkü kişinin o kurban bilincinden çıkması ve güce gelmesi gerektiği için. Ama sonrasında kendi özgürlüğüne düşkün bir enerjiyle kısıtlanmaya, tamamıyla karşı koyabilecek bir enerjiye geçeceğini de düşünüyorum. Çünkü şans ve talih var bu noktada. Kader çarkının döneceğini de söyleyebilirim. Şu an belki de sizi korumak, kendisini korumak için de böyle bir karar vermek durumunda kalabilir arkadaşlar aklınızdaki kişiler.
Evet, andaki enerji bu şekilde görünüyor. Peki anda tam olarak şöyle toplayalım. Çok da uzun bir videoda yapmak istemiyorum açıkçası. Çok böyle içimden geldi şu an bu videoyu çekmek. O yüzden masama oturdum. Hadi bakalım. Şöyle soralım. Andaki enerjide size dair kararı ve eylemi ne olacak diye soralım. Çünkü bir karar verme aşamasında. Size dair kararı ve eylemi ne olacak? Yani şu an mesela arkadaşlar güncel enerjilerde zorlayıcı etkiler var. Yani bunu net söyleyebilirim. O yüzden de bu enerjilerin negatif yönünü lütfen kendi üzerinize almayın. Başkalarının dramlarından da lütfen uzak durun. Eğer bu size dair bir engel veya size dair bir kaos değilse, aklınızdaki kişinin kendi hayatında olan bir kaossa lütfen onun dramından uzak durun. Bırakın kendi problemlerini ve kendi durumunu kendisi çözüme kavuştursun ve öyle gelsin, öyle bu durumu toparlayın. Çünkü enerjinizi biraz çekebilecek bir durumda söz konusu. O yüzden de bu durumu elinizden geldiğince azaltmaya çalışın. Evet. Şimdi mesela şöyle görüyorum ben kartlarda. Aslında çok mutsuz bir enerji var karşınızda. Ve gerçekten de bazı kupaları da devirmiş arkadaşlar aklınızdaki kişiler. Yani sizlere hayal kırıklığı yaşatmışlar, kendileri hayal kırıklığı yaşamışlar, bir tezatlığa düşmüşler, pişmanlıklar söz konusu olmuş. Bu yolda ilerlerken haksızlığı çok fazla size yaşatmış olabilirler. Belki de bu yüzden şu an ciddi bir pişmanlık enerjisi açığa çıkmış olabilir. Belki de o acı gerçekle yüzleşecek bir durumda aklınızdaki kişi. Çünkü sizin karşınıza geldiğinde size sunabilecek veya size somutta adım atabileceği bir durumun içerisinde şu an bulunamadığı için aşırı çözümsüz bir enerjide. Özellikle kendi hayatının direksiyonuna geçmesi gereken bir evreden geçiyor ve burada ailesel bazı engeller, Ailesel bazı zorluklar söz konusuysa bu noktada da bir çıkış yolu bulamıyor olabilir. O yüzden de askıya aldığı bir çaresizliği var aklınızdaki kişinin. Aslında seven bir enerji. Burada tam bir Aral enerjisi taşıyor. Aral seven, hassas bir kalbe sahip olan bir enerjidir. Ve olaylara ve durumlara karşı aslında çok hassas yaklaşır ama bunu belki de dışarıya çok fazla gösteremeyebilir. Size belki çok fazla hissettiremeyebilir. Çünkü kendi iç dünyasında bunu çok yoğun bir şekilde yaşar. Ama bir tarafta ailesel durumlar söz konusu olduğu için, aileye karşı bir düşkünlük söz konusu olduğu için Aral'da biraz Kupa Kralı enerjisi taşıdığı için söylüyorum bunu. Aileyle alakalı korumaya alması gereken durumlar söz konusu görünüyor arkadaşlar. O yüzden de belki sizin cephenizdeki durumları çözememesinin kaynağı sizin tarafınızdaki olayları net görememesinden kaynaklı da olmuş olabilir veya olacak olabilir. Çünkü bakış açısı bu noktada aklınızdaki kişi biraz zora koşuyor diyebiliriz. Çünkü size karşı yansıtamadığı, gösteremediği, açığa çıkartamadığı, kendi içinde yaşadığı, elini kolunu bağlayan, onu belirsizliklerin içerisinde tutan bazı karamsar durumlar var arkadaşlar. Biraz bulutlu bir süreçten geçiyor. Elini kolunu gerçekten de fazlasıyla bağlı hissettiğini görüyorum. Hatta bu bakış açısından kaynaklı bir illüzyon da olsa o sonuçta bu enerjiyi yaşıyor sizinle alakalı. Aslında bu bulutları ortadan kaldırabilmek adına belki de sabırlı davranması gerektiğinin farkına varıyor. Doğru zamanı beklemesi gerektiğinin farkına varıyor. Pes etmiyor ama. Yani bu şey değil. Ya tamam işte o tercihini yaptı, beni seçmedi ya da benimle bir yol seçmedi ya da benimle beraber bir geleceği tercih etmedi değil arkadaşlar. O şu an tamamıyla mevcut durumun içerisinde sıkışıp kaldığı için bir seçim yapmak zorunda hayat yolunda. Bir yol seçmesi gerekiyor. Ama bu yolu seçerken de şu an kendisini de korumaya alarak, belki ailesel durumlarını da korumaya alarak daha sabırlı bir şekilde ilerlemek istiyor. Yani bu tamam ben senden vazgeçtim enerjisi değil arkadaşlar. Onu bir kere daha söylemek istiyorum. Burada lütfen şu şekilde de düşünmeyin. Ben kimsenin seçeneği olmam ya da işte bir seçenek miyiz tarzında da düşünmeyin. Çünkü hayat zaten seçimlerden ibaret. Bu hepimiz için geçerli olan bir şey. Mutlaka hayatımızda bir yol seçmek zorunda kalıyoruz. Şimdi burada benim gördüğüm kadarıyla size karşı da aslında duyguları olmasına rağmen şu an tamamıyla duygularını arkada bırakıp aslında kendi alanını korumaktan kaynaklı sizden uzaklaştığı bir enerji var. Sürece karşı pes etmemiş bir enerji ama onun hayatında ona karşı direnç gösteren farklı bir enerjinin varlığı da onu çok fazla olumsuz etkiliyor olabilir. Biraz da maddesel durumlar, parayla bağlantılı durumların gündemde olması ve üçüncü kişilerle arasında buna dair bazı tartışmaların ve sürtüşmelerin açığa çıkmış olması da aslında aklınızdaki kişi biraz çaresiz ve biraz yönünü kaybetme yönünde maalesef ki zorluyor. Ama o şu mantığı da çalıştırıyor aslında. Evet, bu aralar çalışıp çabalayıp emek vermeliyim. Maddi manevi her anlamda seçtiğim bu yolda başarı ve zafer kazanmalıyım enerjisini çok yoğun bir şekilde çalıştırıyor aslında. Biraz duygusal bir enerji. Ara ara sizinle alakalı çaresizliklerinden dolayı gözyaşı döküyor olabilir. Yönünü kaybettiği bir enerji var çünkü. Zaman zaman anda bir şeyleri değiştirmek istiyor ama sonra bir anda olaylar daha farklı bir noktaya geldiğinde hemen pes edebiliyor. Bir kararsızlığın içerisine düşebiliyor. Ama biraz gördüğüm kadarıyla sizinle gerçekten kavuşmak isteyen, engellerin çok net farkında olan, aranızdaki mesafelerin çok net farkında olan bir enerji olmasına rağmen bununla alakalı mücadele yerine süreci akışa bırakmayı tercih eden bir durumda olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten de psikolojik olarak hiç iyi bir durumda değil aklınızdaki kişiler. Tam bir kılıç dokuzlusu enerjisinde acı çekiyor. Şu an ona her şey çok ağır geliyor olabilir, çok zor geliyor olabilir. Kendisini hiçbir şekilde huzurlu ve güvende hissetmiyor olabilir. Belki o konfor alanım dediği alanda bile kendisini rahatsız edecek, diken üstünde durduğu mevzular ve konular bile olabilir aklınızdaki kişinin cephesinde. O yüzden de şöyle bir düşünce içerisine de girmiş olabilir. Hangi yönü seçersem daha doğru ilerlerim ya da başarıya ulaşırım ya da zafere ulaşırım tarzında da bir bilinmezliğin içerisinde olabilir. Ama günün sonunda vereceği bir karar var ki o da süreci tamamıyla akışa bırakmak ve akışta açığa çıkartmak olarak görünüyor arkadaşlar. Yani şunu söyleyeyim, sizden vazgeçen bir enerji yok burada. Sadece kendini, sürecini korumaya alan bir enerji var. Şu an bir şeylerden kaçıyor olabilir ama pes etmemiş, kendince doğru zamanı bekliyor. Çünkü her şeyi size şeffaf bir şekilde yansıtamadığını, dile getiremediğini, söyleyemediğini de düşünüyorum arkadaşlar. Belki de biraz parasal durumlar hayatında çok büyük bir etken olabilir. Parayla alakalı biraz belki de mücadele etmesi gereken, eğer bir ticaret hayatı içerisindeyse bu yönde işlerini yoluna koyması gereken bir süreçte olabilir. O yüzden de bu noktada başarı sağlayıp o gücünü o paradan alıp sizinle alakalı olan durumunu da bu şekilde çözmek isteyecek olma ihtimali var arkadaşlar. Ama dediğim gibi kavuşmak istiyor, başarı istiyor, yönünü kaybetmiş, üzgün, seven bir enerji ama aşırı derecede şu an tutarsız bir enerjiyle karşı karşıyayız. Durum böyle andaki enerjide. Evet. Peki şöyle soralım mı bir? Andaki enerjide gerçek duygularını bize şöyle bir söylesin.
Hatta bir saniye. Alev kartlarından alalım. Andaki enerjide aklınızdaki kişi şu an size dair ne hissediyor? Ne hissediyor? Evet, görüyor musunuz? Aslında ne kadar diğer kartlarla uyumlu geldi burası. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gerçekten de geçmişten gelen bazı travmaları var aklınızdaki kişilerin. Belki geçmişte de buna benzer olaylar ve durumlar yaşadı ve çok zor süreçlerden geçti. O yüzden de şu an aynı şeylerin belki de tekrar ediyor olması veya ona geçmişi hatırlatıyor olması da biraz psikolojik olarak onu zorlamış ya da zorluyor olabilir. Ama geçmişe karşı bence özellikle duyduğu bir özlem de var. Bu sizinle olan geçmişinden bize aslında akan bir enerji olarak görünüyor. Sadece şunu söylüyor. Evet, seni özlüyorum, geçmişimizi özlüyorum ve geçmişte yaşadığımız şeylerin etkisini de bugün de çok yoğun bir şekilde hissediyorum. Ama korkuyorum. Çekincelerim var diyor. Özellikle ilişkiler konusunda, güven konusunda diyor. Çünkü senin güvenini sarstım ya da güven sarsıcı bir mevzu yaşadık, bir olay yaşadık ve bu bizde ciddi anlamda bir kaosu açığa çıkarttı, sıkıntıyı açığa çıkarttı. Bu noktada korkularım var. Tekrardan o eli sana uzatsam, burada senin bana karşı vereceğin tepki veya yaklaşımın ne olur kısmında da biraz tedirginlik yaşıyor. Ama kendini kapatmış da bir enerji var aslında. Özellikle dar bir bakış açısı söz konusu aklınızdaki kişilerde ve gerçekten de bazı tabuları var ve bunları yıkmakta çok fazla zorlandığını görüyorum. Biraz kapana kısılmış bir enerji. Hayatında bir şeyleri koruyayım derken diğer tarafı sanki o fırtınanın içerisinde de kendi elleriyle de atmış gibi de görünüyor. Ama çok özlemiş sizi. Yani gerçekten bir iç çekiş var. Çok istiyor, çok arzuluyor ve şu an kavuşamadığınız için aşırı üzgün bir enerjide açığa çıkmış görünüyor. Hatta bakın burada destenin en alt kartı der ki kendi kendine karar verme veya böyle olmayı arzu etme. Dış etkenlerden bağımsız olma, hür ve erkin irade. Aslında bunu isteyen bir durumda. Ben kendi hayatımla ilgili tek başıma karar vermek istiyorum ama elim kolum bağlı çünkü çevresel faktörler var. Özellikle ailesel durumlar var ve ben tek başıma, kendi başıma isteğim doğrultusunda ilerleyemiyorum şu an diyor aklınızdaki kişi. O yüzden de burada o kafesin içerisinde kendisini kapana kısılmış hissediyor arkadaşlar. Peki, andaki enerjide iletişim olur mu? Herhangi bir iletişim söz konusu olur mu?
Aslında şöyle söyleyeyim, iletişime geçmeye arzusu çok yoğun bir şekilde var andaki enerji. Duygularıyla beraber size bir adım atma enerjisi var. Ama bu noktada aşırı derecede ikilem içerisinde, çünkü hayatında onu çıkmaza sokan şöyle bir durum var arkadaşlar. İki durum, iki enerji arasında sıkışmış kalmış olabilir. O yüzden burada ne kadar duygularıyla beraber haber göndermek, adım atmak istese de bu durumun içerisinde belki biraz daha inzivada kalması, belki biraz daha kendi içinde netleşmesi gerektiğinde farkına varacak olabilir arkadaşlar. Çünkü benim burada gördüğüm net bir şey var ki aklınızdaki kişi gerçekten de şu an sizinle alakalı olan durumu ve diğer tarafta hayatında aranızdaki engel oluşturan duruma karşı çok yoğun bir düşünce kalıbı içerisine girmiş. Olayları belki de titizlikle çözebilmek için çok derin iç hesaplaşmalar yaşıyor olabilir. Ama ne olursa olsun burada size bir adım atma enerjisi söz konusu görünüyor. Peki hadi size bir şey söylesin andaki enerjide. Tam da şu anda aklınızdaki kişi size ne söylemek isterdi? Benim için imkansız olsan da her an seni diliyorum Allah'tan dedi. Hadi bir tane daha söylesin. Seni çok merak ediyorum ve her yerden takip ediyorum dedi. Hadi üçleyelim biz. Seninle bir gelecek istiyorum dedi aklınızdaki kişi. Peki sizin buradan almanız gereken nedir arkadaşlar? Andaki enerjilerde aklınızdaki kişiyle ilgili almanız gereken mesaj nedir size dair? Sırtından vuranların seni dibe çekmesine izin verme. Ayağa kalk ve devam et dedi. Evet, lütfen kendi durumlarınıza göre alın arkadaşlar. Bu bir kolektif açılım. Durum böyle görünüyor. Uyumlandıklarınızı alın, kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı lütfen evrene iade edin arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Umarım almanız gereken mesajları almışsınızdır anın enerjisinde. Bireysel bakımlarınız için bana ulaşmak isterseniz WhatsApp iletişim hattım YouTube kanalımda mevcut. Videoların altına mesaj olarak da bırakıyorum arkadaşlar, not olarak bırakıyorum. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videolarımı beğeniyorsanız, desteklerseniz, beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.